Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün otuz Kasım dört Aralık haftası Terazi Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili teraziler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Terazi olan arkadaşlarım. Ee, bakalım bu haftanın enerjisi sizler için ne verecek arkadaşlar? Ee, herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım teraziler. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet sevgili terazi burcum, haydi bakalım. Bu arada kanalımızda aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Ee, ve yine kanalımızda e, burçlara özel kahve tarot bakımları da mevcuttur arkadaşlar. Görebilirsiniz. Genel enerjilerle devam ediyorum bakalım arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Şunların yerini değiştirelim. Evet arkadaşlarım. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Ee, arkadaşım bu arada terazi diye e, niyet ediyorum. Başka bir burç ismi söylersem takılmayın. Neye niyet ettiğimiz önemli. Genel durumuna baktığımda önüne karşına önemli bilgiler gelecek. Şu an kafanı kurcalayan bir konu var. Ee, yani böyle kalkanlarını kaldırmışsın, asla dediğin, e, net çizgiler çizdiğin, dönüşü yok dediğin bir yolda bir düşünce içinde olabilirsin. Bu konuyla alakalı önemli bilgiler gelecek önüne diyor. Ee, ve bu bilgilerle birlikte bir muhakeme yapman lazım. Yani detaylı bir şekilde düşünmen lazım. Sonrasında karar vermen lazım. Öncelikle arkadaşım e, ön yargılardan bir vazgeç, kalkanlarını bir indir. Gelecek olan bu bilgi senin aslında yol almanı sağlayacak. Neye? Düşlerine ve hayallerine istinaden yol almanı sağlayacak diyor. Ee, ve eğer ki bu bilgiyle birlikte genel enerji komple bunu vermiş, ya yeni bir yöne, yöne ilerleyeceksin ya da sevdiğin kişiye doğru. Ve sana gelecek olan bilgiyle muhtemel olarak ön yargılardan da vazgeçerek seveceksin ve sevildiğini hissedeceksin arkadaşım. Bu yönde bir gelişme yaşayacaksın olarak veriyor. Peki arkadaşlar, klasik tarot bize ne verecek bir bakalım.
Haydi bakalım. Kılıç beşlisi, para onlusu, yıldız, para altılısı, para ikilisi ve kılıç altılısı. Bu kısımla uyumlanan arkadaşlar burada e, böyle bir takım e, çatışmalar yaşadığın, e, fikir ayrılığı yaşadığın bir kart eksik almışım. Birileri var. Evet, ciddi kavgalar, ciddi çatışmalar yaşanmış. Burada belki bulunduğun ortamda birisiyle tartıştığın, işinle ya da gönül bağın olan kişiyle olabilir. Ee, şimdi burada diyor ki birçok şeye koşturmak, birçok şeyi idare etmek, hepsini toparlamak, bunun yorgunluğuyla birlikte fevri bir şekilde davranmış olabilirsin. Karşı tarafta alttan almamış, ciddi bir kavga yaşanmış diyor burada. Bu kavgadan kaynaklı geri çekilme yaşanmış olabilir ancak burada arkadaşlar sadece anlık bir durum, anlık bir öfke durumu. Çünkü burada kopamayan iki karakterden bahsediyor. Ee, ve bu kişiyle alakalı da bir dileğin, isteğin var. Bu da gerçekleşecek ve aranızdaki bu döngü de tamamen kapanacak olarak veriyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Asa sekizlisi, adalet, güç, asa ikilisi, kule, kupa onlusu ve para şövalyesi. Bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlarım burada e, yaşadığın yıkıma, ayrılığa istinaden ilahi adalet istiyorsun ve bunun da haberini bekliyorsun. Evliyken evin, yuvan e, bitmiş, yıkılmış olabilir. Çünkü burada e, hane bağı da verdi. Ya hanece bu adaleti bekliyorsunuz ya da gerçekten yaşadığın yıkım bir bitiş, ciddi bir ilişkinin bitişi de olabilir, bir evliliğin bitişi de olabilir. Burada kişi bir şeyleri idrak etsin, bedelini ödesin istiyorsun ve ödeyecek diyor arkadaşım. Ödeyecek, senin beklediğin haber de ondan gelecek. Evet, ilahi adaleti yaşayacaksın dedi. Sonrasında ise kendini daha güçlü hissedeceksin arkadaşım. Sadece biraz gayretle, biraz çabayla e, bu döngüyü atlatacaksın. Ama önümüzdeki süreçte gelecek olan bu haberle daha da güçlü olacaksın diyor. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Dünya, <clears throat> kupa üçlüsü, kılıç kralı, para üçlüsü, kupa beşlisi, kılıç şövalyesi ve para ası.
Evet, terazi burcum, şu an bir böyle hayal kırıklığına uğramışsın. Sanki umduğun gerçekleşmemiş ya da bir işin sonucu umduğun gibi olmamış. Bundan kaynaklı böyle bir e, hayal kırıklığı, böyle bir acı hissettiğin, içsel olarak bir sıkıntı hissettiğin bir durumdasın ama burada diyor ki sakın acele edip de alelacele kararlar verme. E, hırsla hareket etme. E, birazcık böyle e, beklemede kal. Çünkü burada işbirliği ile bir takım e, olayların çözüleceğini, birilerinden destek alarak bir takım olayların çözüleceğini veriyor. Ve burada e, bu çözülecek konuların sonunda da sen bir tamamlanma yaşayacaksın. Muhtemel iş hayatınla alakalı bu durum, bu döngü, bu bekleme enerjisi. İşbirliği de zaten oradan gelecek bir destek ve bu destekle de sen bir tamamlanma yaşayacaksın. Bu tamamlanmanın sonu ise sana mutluluk getirecek diyor arkadaşım. Güzel haberler işle alakalı geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki bu hafta için P I A kartımın sana yorumu nedir? Bakalım arkadaşlar. Yalnızlık, çatı, yıldız, hastalık ve para. Evet, öncelikle arkadaşlarım burada e, hem sağlıkla alakalı bir takım sorunlar yaşanmış gibi görüyorum. Hem de yine söylüyorum ya ciddi bir ilişki ya da ev hane ayrılığıyla alakalı e, bir durum yaşanmış. İlişkiyle alakalı bu sıkıntı senin aslında sağlık değil de psikolojik olarak bir takım travmalar ya da stres kaynaklı bir takım sağlık sorunları yaşadığını gösteriyor. Ancak burada kendi kabuğuna çekilmişsin ve yüreğinde de birazcık terk edilme korkusu, kaygısı taşıyorsun. Tamamen bitti mi acaba kaygısı taşıyorsun diyor. Lakin burada diyor ki merak etme. Sadece şu süreci birazcık böyle sessizlikle geçir. Ee, güçlü değişimler yaşayacaksın arkadaşım. Ee, gerçekten fiziksel değişimler de olacak, ruhsal değişimler de olacak. Ve sonrasında zaten e, bir refaha çıkacağın döngü. Ama bu refaha çıkma döngüsü İlk önce maddiyatla olacak dedi arkadaşım. Maddiyatla alakalı sağlam adımlar sonrasında hayatın çok güzel rayına oturacak olarak veriyor. Peki diğer enerji destem sana ne verecek bakalım? Şans, kış, varlık, çakra ve özgürlük.
Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım şimdi burada diyor ki bakın size enerji mesajları. Şans senden yana olacak. Ee, dokunduğun her şeyi gerçekten altına çevireceksin. Bu güce sahip olacaksın. Neden? Çünkü istediğin bir şey var. İçsel olarak istediğin bir şey var. İstediğin şeyler kış ayında, bu döngüde, bu dönemde gerçekleşecek diyor. Ve sonrasında e, finans manasında uzun vadeli e, bir yolun olacak. Bu yolculukta sana zaten bir özgürlük getirecek diyor arkadaşım. Sadece şu ara birazcık çakraların dengesiz, fiziksel ve duygusal blokajların var. Bunu açmak için birazcık kendinle ilgilenmen gerekiyor diyor arkadaşım. Peki işaret kartımın sana mesajı nedir bir bakalım arkadaşlar. İşaret kartımın sana mesajı nedir? <clears throat> Terazi burcum. Cesaret diyor arkadaşlarım. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına da cesaret etmekten çekinme dedi. Evet sevgili teraziler, kolektifine yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Beğenen herkese şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.